Değerli dostlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ben kendi çapında şair ve aşık Bafralı Celil Özaşık. Arkadaşlar, bu yapmış olduğum su türbünü çarkımdan randıman alamadım. Tabii ki randıman alabilmem için bunun çapının çok büyük olması gerekiyor. Artı basınçlı suyun daha tazikli olması gerekiyor. O yüzden bunda başarılı olamadığım için bunları söküyorum arkadaşlar. Sadece jant bölümlerini bırakacağım. Buna bir kasnak takacağım. Şuraya DC 24 voltla çalışan ufak bir elimde motorum var. Zannedersem scooter motoru. O motorla çevirip elektrik elde etmeye düşüneceğim. İnşallah bunda başarılı olurum diyorum. Şimdi bunları sökmekle meşgulüm arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, bahsetmiş olduğum 24 voltla dönen dinamom şu. Yalnız şu anda 12 voltla dönüyor arkadaşlar. Yani 13.8 ile dönüyor. Bunun bakınız devrini daha hızlandırmam gerekiyor ki ben bundan 56 volt alabileyim. Şu anda 14.15 volt gibi falan veriyor. Şu motorun kayışın olduğu baş, yani kasnağın olduğu yere biraz büyükçe kasnak takıp o şekilde devrini artırabilirim. Bir ikincisi de şu bisiklet jantım yalpalı dönüyor. Onu da bir akort yapmam lazım arkadaşlar. Ondan sonra ben bundan randıman alacağımı düşünüyorum Allah'ın izniyle. Tabii ki bunu da 12 voltta değil de 24 voltta çevirdiğim zaman deviri daha da artacaktır inşallah. Hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden inşallah. Arkadaşlar, ikinci kez videoma ara veriyorum. Tekrar görüşeceğiz inşallah.